Çoğu listede kendine yer bulmuş en çirkin beş otomobili sizler için derledim. beşinci sırada Mercedes A serisi yer alıyor. A serisi günümüzde çok sportif bir otomobil olsa da ilk nesli için bunu söyleyemeyiz. Geyik testinde devrilmesiyle meşhur olan A serisi günümüzde çoğu otomobillerde standart olarak E S P sunulmasının en büyük mimarı. Dördüncü sırada ise Breaking Bad dizisinde Walter White'ın kullandığı Pontiac Aztek yer alıyor. Özellikle arka tarafının gerçekten kötü durduğunu söyleyebilirim. Mutlaka diziyi izlerken arabanın ne kadar çirkin olduğunu düşünmüşsünüzdür. Üçüncü sıradaki otomobil ise Chrysler P T Cruiser. Özellikle sivri burnu ve çıkıntılı çamurluklarıyla gözleri çok rahatsız ettiğini düşünüyorum. Listenin ikinci sırasında ise SsangYong Rodius bulunuyor. Önden hadi neyse deseniz de arka tarafa ve C sütununa baktığınızda siz de bu aracı listenin başlarına koyardınız. Listenin birincisi ise tartışmasız Fiat Multipla. Multipla bu tasarımdan dolayı her ne kadar facelift'e maruz kalsa da ikinci neslinin de bir o kadar çirkin olduğunu söyleyebilirim. Peki siz bir liste yapacak olsanız hangi beş otomobili tercih ederdiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz.